Arkadaşlar videoya geçmeden önce size günün talihli yorumunu göstereceğim. Hazır mısınız? üç, iki, bir ve günün talihli yorumu. Evet arkadaşlar, günün talihli yorumunu gördünüz. Sizin de yorumlarınız videoya çıkmak isterseniz kanalıma abone olup like atıp ve aşağı yorum bırakmanız yeterlidir. Ben sizi fazla tutmayayım arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size efsane bir bug göstereceğim arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce ben bir TikTok hesabı açtım. Yani orada güzel paylaşımlarda bulunacağım. Ee, aşağıda bir tane video attım. Ve bug'ımız şu arkadaşlar. İstediğiniz kişiye e, siz arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz kişi, Türkiye birincisi olsun, dünya birinci olsun, birincisi olsun, herkes olabilir arkadaşlar. Hemen onu ben size göstereyim. Ee, buradan e, ama göstermeden önce şunu da söyleyeyim. Bu klanlarla ilgili bir bug. Kulübümüze gelebilirsiniz arkadaşlar. Şu an bir milyon altmış yedi bin kupa ve doksan üç kişi var. E, yüzde tamamlayalım biz onu. Ee, şimdi bug'ımızı gösteriyoruz arkadaşlar. Liderlik tablosuna giriyoruz buradan. Ş- e, şimdi buradan yerele giriyoruz. Ve kulüplere giriyoruz. Bu arada biz iki yüz yetmiş üçüncüye düşmüşüz. Mesela Arizona Sport'tan. Örnek veriyorum. Buradaki e, gördüğünüz gibi dokununca falan arkadaşlık isteği falan atılmıyor. Hiçbir şekilde arkadaşlık isteği atılmıyor. Yani normalde e, dok-, dokununca arkadaşlık isteği atılıyor. Mesela göstereyim şuradan. Ben kendi kanalımdan örnek veriyorum. Bunun üzerine tıklıyorum. Arkadaşlık isteği gönderebiliyorum. Ama işte e, Türkiye sıralamasındaki veya dünya sıralamasındaki adamlara e, gönderemiyorum. Ve şimdi ben size bu gönderme olayını anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle kendi klanıma tıklayacağım. Ondan sonra Arizona Sport'a tıklayacağım. İkisi de yani milimlik bir saniye yapacağım. Aynı anda böyle sadece e, ben kendi klanıma daha e, önce basacağım. O kadar olay. Hemen şuradan göstereyim. Hemen yapayım şöyle. Olmadı galiba. Ve arkadaşlar evet şu anda oldu. Ee, ilk denememizde güzel bir şekilde yaptık. Mesela gördüğünüz gibi istediğinizde şu anda arkadaşlık isteği gönderebiliyorsunuz. Mesela ben atayım örnek veriyorum. Arkadaşlık isteği gönder. Bu arkadaşın çok fazla arkadaşı, arkadaşı varmış. Ee, Ustank'a bakalım. Ustank'ın da varmış. Olmasaydı yani gönderebilirdim. Herkesin mi çok arkadaşı var o kadar? Ha mesela. Mesela tü, e, tüpçü. Tüpçü arkadaşlık isteği gönderdim mesela arkadaşlar. Siz de istediğinize gönderebilirsiniz. Şurada mesela çıkın bir örnek daha vereceğim. Dünya sıralamasındakini deneyeceğim bu sefer. Ben videoya gelmeden önce denedim.
Şu anda toplam kupaya bakalım şöyle arkadaşlar. Hemen e, toplam kupada Twisted T V Probation, e, Probation kulübünde ve e, otuz beş bin, yaklaşık otuz beş bin kupası var. Mesela bunu arkadaş e, isteği göndermeye çalışacağız. Eğer arkadaşları çok yoksa. Hemen şuradan kulüplere girelim ve Probation, Probation'da. Aynen. E, birinci sıradaki değil. Onda X var. Aynen. İkinci, e, üçüncü sıradaki Probation'da e, basacağız. Hemen kendi klanıma basacağım ve Probation'a basıyorum. Probation'a nasıl okunuyor tam bir bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, Probation e, kulübüne de girdik. Şu anda hepsine istek atabilirim. Hepsine istek atabiliyorum şu an. Mesela Twisted T V arkadaşlık isteği atarım. Ama e, çok arkadaşı var hepsinin ya. Mesela bunun arkadaşlık isteği. Gördüğünüz gibi yirmi dört bin kupadaki bir, e, birine arkadaşlık isteği at. Neyse arkadaşlar, e, dediğim gibi yani istediğiniz kişiye gönderebilirsiniz. Yeter ki onun arkadaşları çok fazla olmasın. Böyle sınır yüz yetmiş iki yüz diye hatırlıyorum ben. Yani yeter ki e, olmasın yeter. Ama Twisted T V'nin şu anda arkadaşları fazla olmasa ona da gönderebilirdim. Ve biz bir maç atalım arkadaşlar. Savaş topunda varsak yok, hesaplaşma uzun zamandır yani pek sevmiyorum ben hesaplaşma. Yani savaş topunda bu kadar çabuk kupa kasılıyor. Hmm, hangi karakterle girsek, hangi karakterle girsek? Harita ne ki? Hemen şuradan bakalım haritaya. Ee, burada ne gider? Leon'la maç atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza da geçtik. Bu yeni harita galiba. Bunlar, bu haritayı daha önce hiç görmemiştim. Böyle zıplamalı fantastik uçuşlara benzeyen bir harita. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ya gelme gelme ya, hayır dur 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 yanlış attım ya, yanlış attım maalesef. Neyse hiç sıkıntı değil, diğer maça hemen geçelim biz ya. Onun benim seviyesi biraz düşük, o yüzden bu kadar e, az vuruyor. altı level. Bu arada arkadaşlar e, videonun başında dediğim gibi açıklama kısmındaki e, TikTok hesap, hesaba gelebilirsiniz. Orada güzel paylaşımlarda bulunacağım. Şu anda bir tane gönder, yani bir tane e, paylaştım. Sen sen alayım mı ben? Sen alayım mı ben? Sen alayım mı? Adam çok usta oynadım sanki veya ben mi noob oynadım karar veremedim. Bence ben noob oynadım. Sence sizce adam mı pro oynadı, ben mi noob oynadım? Sağ üstteki kartlardan e, belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Adam mı daha noob oynadı, ben mi? Ben e, enerji kasacağım hemen şuradan ya. yedi kişi kalmış bu arada. Eksi altının şeyini vereceğiz arkadaşlar, telafisini. Yalnız o bana uçarsa acayip sıkıntı olur. Hayır dedim ve uçtu. Şöyle değişik sağ sol bir şeyler yapacağım. Carl sana bir geleyim. Senden ulti kasacağım biraz. Daryl şu an şurada galiba. Mortis, Carl, ben, Daryl dört kişi oldu. Diğer iki kişi nerede? Aa, bir de Crow gördüm. Diğer kişi de çalıda saklanıyor büyük ihtimalle. Sizden bir ulti kasayım ben ya. Az kaldı Daryl öldürüyordu. Çok korktum bu arada.
Yalnız Carl sen ne vurdun be? Her an her yerden çıkabilirler ya. Çok korkuyorum. Canım da az zaten. Leon'un canı acayip az. Bir de nerf geldi Leon'a. Daha kötü oldu. Yani Leon'a nerf gelip gelip duruyor. Gelip gelip duruyor. Artık sıkıldık ya. Gel buraya. Ha, ultisini başa kullandırdım. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi o benden ulti kasmaya çalışacak. beş kişi kaldı. Kim? Arkadaş olalım mı? Ha birmiş. O zaman şey öldü mü? Ha yok, Daryl ölmemiş. Ya arkadaş olmazsan olma ya. Oo, çok güzel enerjiler, çok güzel enerjiler. Şu an çok iyi aldım ve kimse sıkıştırmadı. Birincilik bende olabilir şu anda. Arkadaş olalım mı? Ya olak da seni bir sona bırakayım ben, keseyim ya. Ya abi ikiniz de bana saldırmayın ama ya. Ya o kadar arkadaşlık falan attım ya. İkisi beraber oldu, bana saldırdılar. Daha doğrusu bir saldırdı bana ya. Bırak sal bir ya. Yine kar, bu kar nedir ya? Beni gördü mü ki acaba? Görmüş beni. Seni bir keseyim mi ben? Tamam, ultiyi de doldurdum. Şimdi keseceğim seni. Seni keseceğim ben. Ama ultimi boşa kullanmak istemiyorum bir Carl için ya. Şöyle ben ne yaptım ya? Sıkıştım ben sanki. Şu an o beni ultimi kullandım geliyorum sanıyor ve ben bunu aldım. Şu anda ben bu Carl'ı rahatlıkla alırım ama ultimi kullanmak gerçekten istemiyorum. Hayır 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 ya hayır ya. Ya çok küçümsedim ben bunu ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzda sonuna geldik. Aslında gelmedik. Şu bir kutuyu da açıp bir yıldız gücü falan ver. Size oranımı göstereceğim arkadaşlar. Oranımı hemen şuradan göstereyim. Hmm, nerede o kutu yok mu ya? En solda mıydı? Nerede? Ha buradaymış mega kutu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ee, efsane savaşçım e, sıfır nokta bin yüz doksan dokuz oranında. Yıldız gücü de e, nasıl okunur ki? bir nokta dört yüz beş e, oranında. Yani çok yüksek bir oranlarda ama çıkmıyor bana karakter ya. Bu hesap yani e, bu hesapta yani kes çıkmıyor bana karakter falan ya. Benim bildiğim kadarıyla şu bin beş yüz veya bu civarlarda falan çıkıyor diye biliyorum ama ne çıkıyor ne yıldız gücü veriyor. Karakter bile istemiyorum artık. Yıldız gücü versen. Neyse arkadaşlar, bir videomuzda sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı ve aşağı güzel bir yorum bırakmayı ve aşağıdaki linkten TikTok e, hesabıma gidip beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.